Merhaba arkadaşlar, canlar kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah haliniz hatırınız iyidir. Dün makineyi yıkadıydık arkadaşlar, eve gittiydik boşaltmaya. Vaktim olmadı. Ali de bugün eşyalarımız geldi, onları hallettirmiş canlar. Buraya görmüş olduğunuz gibi bardakları sağ olsun eşim yıkamış, ikram etmiş, çevirivermiş. Ben de hemen şöyle bir tane başladım kaplarımı boşaltmaya canlar. Bunları şöyle Ali boyumun yetişmediği yere şu ara şöyle
Hatice Hanım tek tek koyma. Önce bir ayır oraya. Ondan sonra ayırırsın, tamam mı? Neyin nereye koyacağını, tamam mı canım?
şeyler
Hani tek tek uzatırsan yerlerini tam kestiremezsin.
arkadaşlar şunları biliyorsunuz. Bu da bir takım adı. Gülcan sağ olsun. Bu da bir takım adı. Elif'le irili ufaklı Elif'e paylaştık.
Paylaştılar.
Kardeş payı gibi yaptık yani. Şunları şöyle. Arkadaşlar bunlar salata tabakları. Gene canım sağ olsun. Daha iyisi inşallah Gülcan'a nasip olur arkadaşlar. Gene şu ufak.
Tabii ki de olacak. Babası ne güne duruyor.
Değil mi?
Tabii ki.
Sağ olsun, ne var ne yok. Yine istemeden ver.
Bizim kızlarımızdan başka neyimiz var?
Değil mi?
He.
Arkadaşlar. Şunun birini de gene Elif'e verdim. Şunlardan da verdim arkadaşlar. Takımıdı.
Arkadaşlar şu şekilde.
Keşke Özlem'im de yakın olsa da
Gülcan sağ olsun almış. Kendine cehiz alıyorum diye. Annesi de dün dolduruyordu böyle.
şeyle doldurduk Sinem. Sümbül de Allah razı olsun.
Sinem, Sümbül'le sağ olsun akrabalarımız arkadaşlar.
Sağ olsun yardım ettiler. Keşke Özlem'im de yardım olsa da yavruma da paylaştırsam.
Yakında olsa da değil mi?
Aynen. Evet. Gülay gene bulduğunu şey yapıyor arkadaşlar. O biliyorsun sonun kap kaç.
Gülay becerikli bazı konularda.
Var. Var var. Özlem de arkadaşlar. Bu da olunca gönüller bir olsun. İnşallah her zaman da diyorum daha iyisi Özlem'imle olur arkadaşlar.
Önce bir boş at Hatice Hanım şuraya.
Yok gene de şöyle şunlar bir.
Heh. Ağzını kapama istersen biraz.
Bunlara şey koymayacağım. Sirke, limon, onlardan alalım.
Ha? Limon koy. Yağ koy. Bir tane daha yok mu ondan?
Bundan iki almışım. Şeyden da kalırız daha.
Tamam.
Yağdan da kalırız. Bunlara da malzeme gene dolduracağım. İçine çay, şeker şey yazalım diyor şöyle. Üstünü sümbül ne var ne yok.
Evet.
Şeyleri şuraya dedi koyalım dedi ama onları yerleştireceğiz. Baharatlıkları şöyle şurada.
Tamam, onları doldurursunuz.
Bunları doldurup doldurup beraber.
Arkadaşlar bazı arkadaşlarımızın yorumlarını okuyorum. Dolabı silmeden deterjanla falan diyorsunuz ama biz arkadaşlar her kısmı çekemiyoruz bazen. Her aşamasını videolarda.
Dolabı mı diyorlar?
Evet.
Dolabı hatta iki kere üç kere alıverdik. <laughs>
Aldık arkadaşlar. Şurada lekeler arkadaşlar. Bunlar kolonyayla alınması gerek.
Çıkmadı onlar.
Biraz tutkal türü olduğundan biz de zarar vermesin diye bunları.
Onları arkadaşlar şimdi şöyle diyeyim.
Kendimizin olsa inan şöyle hemen şeyi sürerim. Ne olur ne olmaz cizli değil, insan korkuyor da.
Arkadaşlar karşı kesimi de düşünmek lazım. Böyle kirada oturduğun zaman insan ona ne kadar emek veriyor, ne kadar zorluklarla aldığını kimse kimsenin bilemez. Onun için biz de güzelce kollamamız lazım.
Kolay değil. Kendimin nasılsa inan arkadaşlar o şekil kollayacağım. Kendi evim nasılsa.
Ben bunları kolonya veya şeyle silivereceğim arkadaşlar. Bunlar çıkar.
Orada kolonyayla olacak.
Ben Hatice Hanım'a yani
Biraz yorulduk biliyorsunuz arkadaşlar.
bir de fazla deterjan kullanmamayı arkadaşlar şey yapıyoruz biz. Mesela elma sirkesi aldık beyaz. Onunla genelde temizliğimizi o tür yapmaya uğraşıyoruz.
Yine de şeye
Bunlar Hatice Hanım'ın arkadaşlar baharatlıkları güzelce yıkandı.
Gülcan sağ olsun. Yine de şuna şöyle arkadaşlar bir şeyler olmaya. Bir iki de dediğim gibi tepsisi var. Ben yine şöyle şuralara şöyle zaten ben bunlara uzanacak diyorum arkadaşlar.
Tamam, ben merdiveni getireyim güzelce.
Boylar yok yok. Merdivene gerek yok, bu kadar uzanma.
Altlarına bir şey alsaydık aslında sersek.
Ne?
Gerçi kuru hepsi.
Kuru da bir şey yok şimdi.
Arkadaşlar şu anda bazı şeyleri zamana bırakıyoruz biz.
Hepsi birden olmaz canım. Bir de kendin olmayınca altına yapışı bir şeyler olur, onun için olmaz.
Değil mi? Renk değişti. Tamam.
He, onun için olmaz hani. Olur ya. Gene buralara bir iki ufak tefek şeylerimizi koyarız da.
Güzelce.
Şimdi o salata tabağı ağırcana biliyorsunuz arkadaşlar. Ne de olsa şey yapmaya şey yapıyor. Uğraşıyor ağır olsun diye. Yine şunları. Bismillahirrahmanirrahim. Şunları şöyle. İyi salata tabağımız iyi oldu. Kabımız iyi oldu, iyi Allah.
Çok bile oldu Hatice Hanım.
Ağız tadıyla mutlu, huzurlu, sağlıklı, sıhhatli Rabbim herkese nasip etsin. Şunları şöyle koyayım. Sağ olsun Gülcan. Daha iyisi inşallah kızım sana alacağız. Şöyle, aha, niye öyle?
Hatice Hanım bunları kalan ince ince döşemeye uğraşırım.
Aynen öyle ya. Bana kapı kapa kap olacak. Bileyim benim gözler biraz arkadaşlar gerçekten yakın iş yapamıyorum. Yakından sorunum olduğu için şunlar bazen şeylerini ben kavlattıydım da Sinem kavlatmadan olur.
Olur, görmemiştir. Gözünden kaçmıştır.
Aceleyle herhalde.
Üst üste yeme. Devirirsin.
Dur. Onlar gene arkadaşlar ağır.
Bunlar Gülcan kızımdan çoğu hediye arkadaşlar.
Şimdi şunları şöyle bardakları şuraya koyacağız canlar. Bardak bölümümüz bura olacak. Şunları bir koyun.
Tamam. Tamam, ben de sana yardım ederim Hatice Hanım biraz da.
Şimdi şöyle çıkarayım da ara.
Sen bir çıkara koy.
Ben de zaten şunları ben de öyle işte kırmadan şöyle koyayım.
Hepsini ayrı ayrı, tamam mı? Makinemiz de arkadaşlar çok güzel gerçekten.
Yalnız huyunu beğenmedim. Huylu o. Yanında ne?
Dokunmatik değil, Hatice Hanım beğenmiyor.
Şeyini şöyle yanına şöyle hemen dün şey yaptık.
Elden şöyle dokunmadan algılıyor arkadaşlar. Onu demek istiyor.
Onu şey yapak. Çamaşır makinesine abla gelecek ya. Onu bir iptal ettirelim. Olur mu canım?
Bakalım nasip.
Bunlar inşallah makine almaz diye koyduk ama beyazlarsa da şansımıza.
Olursa da olur.
Değil mi?
Evet.
Bakacağız ve göreceğiz. Şuraya diyordu şimdi. Şunlar hiçbir şey yok. Şunlar sokun diyor.
Tamam, onu sökebilirim.
Altlara bardak bardak koyarken he he.
O geçmeli zaten, o kolay. Sen içini boşalt, ben hallederim.
Ağır ağır ağır.
Arkadaşlar pırıl pırıl da yıkandı güzelce.
Sağ olsun güzelce eline koluna sağlık koyduk. İyi bardak güzel ha. Sağ olsun. Allah razı olsun kızım. Bizi bir şeyden kurtardı Ali. Değil mi? Bir masraftan kurtardı. <laughs> Kurtardı diyor. Kendisi gönüllü verdi ha.
Gönüllü.
He, gönüllü verdi, istemedim neyi. Elif ablasına da şey verdi. Altılı, o da pek güzel arkadaşlar. Onlar da gösteririm. O da çok güzel. O da güle güle ağız tadıyla inşallah sağlıklı. Bunlar da kullanır arkadaşlar. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız soran arkadaşlar olur. Elif bura biraz soğuk değil.
Şu an şey çalışmadığı için, peteklerimiz çalışmadığı için arkadaşlar burası biliyorsunuz merkezi sistem olunca
Getirmedik. O yüzden Elif'i getirmedim arkadaşlar. Zaten öksürüyor. Daha
tam devreye geçmedi. Bazı binalar geçti, bazı binalarda çalışmalar var, ondan dolayı biraz herhalde bir ay falan tam randıman olarak
hastalanmasın iyice, değil mi? O yüzden getirmedik.
ondan dolayı getirmedik arkadaşlar.
Açıkça söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız diyor da şunların fullü mü vardı, böyle miydi?
Bunlar öyle atacağım. Güzel işte.
Yok, güzel.
Hepsi farklı farklı. Ama çok bardak ya. Bu kadar işte çok olması da iyi bir şey değil arkadaşlar.
Çok dip de değil. Gelenimiz kalabalık olduğu zaman anca yeter Ali.
Değil mi?
Tabii canım, biz kalabalığız.
Vallahi biraz bu köye ev yaparsak oraya bile yeter Hatice Hanım.
Ne diyor?
Ha, bu eşyalar.
Ne eşyası la? Buradaki eşyayı mı diyor?
Çok.
Buradaki eşyayı koya koymak.
Yok götürüyorum demedim.
Polatlı'dakini şey yaparız.
Şu aradaki büyükleri al ki devirme. Ha, onları önce bir al.
Alacağız. Şeydekini Allah izin verirse dediğin gibi öbürünü Arkadaşlar. Ağır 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 kırmadan korsam ne mutlu bana. Şeyler de güzel ha. Şunlar çaya da güzel, kahveye de güzel.
Hepsi de güzel.
Böyle kupuca daha iyi. Seviyorum. Gülcan'a şey yaptıydım böyle arkadaşlar, demek ki nasıl kısmet banaymış, takıldıydım biliyorsunuz. Hatta Gülcan arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız bana kızmıştı. Gülcan şey yapıyor, Gülcan'dan şahir istediğime. Bir sefer de Gülcan tam kendisi verdi canlar. Şöylece gerçekten gelene şu şekil şöyle onlarla beraber biraz porselen bana şey geliyor. <laughs>
Güzel güzel.
Baba onu demek istemedim. Kıracağım değil.
Korkma korkma, bir şey olmaz. Arkadaşlar biz Hatice Hanım'la şöyle burayı yerleştire görelim. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Daha iyisi sizlerin olsun inşallah.